İnternet, dünya genelindeki bilgisayar ağlarını ve kurumsal bilgisayar sistemlerini birbirine bağlayan elektronik iletişim ağıdır. bin dokuz yüz seksen beş yılında kullanılmaya başlanan internet sözcüğü, kendi aralarında bağlantılı ağlar anlamına gelen Interconnected Networks teriminin kısaltmasıdır. Türk Dil Kurumu, internet sözcüğüne Türkçe karşılık olarak genel ağ terimini önermiştir. Sansür ise çeşitli kavram ve gerçeklerin çeşitli yollarla kontrol ve baskı altına alınmasıdır. Görünür amacı toplumu devletin zararlı gördüğü unsurlardan korumaktır. Ancak sansür aynı zamanda toplu iletişimden bazı fikir ve bağlamları elemek suretiyle algıyı kontrol etmeye yönelik bir girişimdir. Genellikle toplumsal konularda uygulanır ve birçok durumda ifade özgürlüğünü baskılama amacı güder. Başta insan haklarını önemseyen ülkeler olmak üzere hemen her devlet insanlığa karşı suç işleyen veya insana karşı suça teşvik eden web siteleriyle mücadele ede gelmiştir. Ancak bu mücadele sansür kapsamına girmemektedir ve internet tanımı itibariyle sansüre elverişli değildir. Çünkü belli fikir veya içeriklerin sansürlendiği bir internet, internet olmaktan çıkacak herhangi bir yerel bilgisayar ağına dönüşecektir. Fikir sansürünün tek meşru yolu insanların dinlememe hakkıdır. Tommy Smothers.